Merhaba çocuklar, nasılsınız? Size bugün inatçı keçinin masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken bir tane inatçı keçi varmış. Bu inatçı keçi bir gün ormanda gezerken bir tane tilkiye rastlamış. Aslında keçi ormanın öbür tarafındaki şelaleye gitmek istiyormuş. Tilkiye rastlayınca tilki demiş ki, "Merhaba inatçı keçi, hey inatçı keçi, nasılsın? Nereye gidiyorsun?" Keçi de demiş ki, "Ben ormanın karşı tarafındaki şelaleye gideceğim" demiş. Keçi bunun inatçı olduğunu ve bu inadından vazgeçmediğini bildiği için ona bir oyun oynamış. Demiş ki, "İnatçı keçi kardeş, sen oraya gideceksin ama orada ayının ini var, oraya gitme" demiş. O da demiş ki, inatçı keçi inatçı ya, "Yok" demiş, "ben oraya gideceğim, sen gör, senin inadına gideceğim." Tilki de "Tamam" demiş, "git" demiş. Ama demiş, "Bu yoldan gitme, bu yol çok çalılı, öbür taraftan git, ayağına çalılar dokunmasın" demiş. İnatçı keçi onun inadına onun doğru söylediği yoldan gitmemiş, öbür yoldan gitmiş. Meğer o yolda yalan söylediği için kötü yolmuş. Neyse, gitmiş şelalenin orada ayının ininin oraya gelince anlamış ki orada ayının ini var. Korkmuş, tam kaçarken bir tane çalıya takılıp pat diye düşmüş. Düşünce ayı da uyanmış. Uyanınca hemen keçi oradan kaçmaya başlamış. Tam kaçarken karşısına ormanlar kralı aslan gelmiş. Aslan demiş ki, "Ne oldu?" Hemen arkasına saklamış aslanın. "Ne oldu?" demiş. Aslana inatçı keçi her şeyi anlatmış. Anlatınca aslan da önce keçiyi çağırmış, tilkiyi çağırmış. Tilki de ona olanları anlatmış. İnatçı keçinin inadından vazgeçirmek için böyle bir oyun oynadığını söylemiş. Aslan da keçiye, "Sen çok inatçısın, inadın kırılması lazım. Bir dahakine ben seni kurtarmam. İnadının kırılması için sana ceza vereceğim. Cezan da bir hafta tilkiye hizmet etmek" demiş. Ya anladınız mı? Keçi gibi inatçı olmamak lazım. Çocuklar da büyükler de inattan vazgeçmesi lazım. Hepinizi çok öpüyorum.